Polis görmüş onu.
Polis görmüş ama polis oraya nereden çıktı? Gelin bakalım.
Değil.
Bir dakika Aslı, yolu bulalım da.
Gelsinler itfaiye burada.
Gelin gelin, burada burada gelin.
Lan! Göremedim hanımefendi.
Ya şurada biri var.
Burada da biri var abi.
Ha orada orada tamam.
Evet.
Levent.
Tamam arkadaşlar. Bulduk bulduk.
Kötü düştü.
Yok.
Ses çantası, şey kolları getir.
Tamam. Genel durumu kafa travması var.
Bir ön tarafa.
Tamam, mülak olduk. Tamam. Burnunda kan var da.
Tamam. Yormayın, tamam mı?
Ben düştüm.
Yormayın kendinizi.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, düştüm.
Tamam.
Işık tutalım mı abla?
Tamam. Kımıldatmayalım. Bir boynunu falan sakın
Ömer!
Tamam abla.
kımıldatmayalım.
Aşağı gel, ambulansın yanına gel.
Ben dedim abla yani. Bir şey olursa buradan olur.
Ambulansın yanına daha yakın.
Şey Allah göstermesin.
Tamam.
Araba sende mi anahtar?
Hadi alalım. Ben biliyorsunuz değil mi?
He erkek mi?
Alalım hadi şeyini.
Boynu tutun.
Tamam.
Sen bir yazdır hemence.
Başını sabitle. Tamam, yavaş, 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 yavaş. Tamam.
Ben dedim abi ne?
Ben uçurumdan yuvarlandım ya.
Tamam, hadi.
Lan sen başa geç.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam, eli böyle.
Tamam. Bir dakika.
Çeviriyoruz.
Şu ikisinden.
İkisinden mi?
Yardım edeyim mi?
Çeviriyoruz mu abi?
Tamam, yavaşça.
Çeviriyoruz.
Yavaşça. Tamam Levent. Tamam.
Abi Levent Bilber.
Yavaş. Yavaş, yavaş. Tamam, tamam. Tamam.
Bilber.
Tamam, şimdi sabitleyeceğiz.
Bilber, Bilber.
Telefonu al, cebine koyuyorum Levent.
Tamam.
Telefonu cebinde.
Sabitleyeceğiz bir saniye.
Ayaklar abi.
Al.
Sığmadı mı?
Şey dışarıda kaldı.
Pantolon cebine koydum.
Taşırız abi.
Biraz yukarı çekeyim ben.
Tamam abi, çekiyoruz.
He, Levent Bilber abi.
Yavaş, yavaş Hüseyin, yavaş.
Tamam oldu.
TC'sini vereyim mi?
Tamam.
Tamam. Siz sabitleyin
TC'sini
Abi ayaklar için.
ayakları.
vereyim mi?
TC yazdır abi. Sadece TC yazdır yeter.
272
Sakin ol, tamam mı?
0654.
1816.
Bir ışık yapar mısınız?
Tutunsana abi abi.
Işık, kamera buraya ışık yaparsa.
1800.
Ben şey görünüyor. Tamam. Şimdi hadi bir saniye, bir
Ben
Birkaç kişi daha.
saniye beyler, bir saniye.
Suat gelme Suat bu tarafa.
Birkaç kişi daha yardım edelim yaparız.
bırak, kapat. Kapat, TC yazdırdıysan yeter.
Önden ışık tutayım hadi ben.
TC yazdırdıysan yeter.
Tamam abi.
Hadi, hadi.
Abi şura düz yol bak. Oradan kaymadan şu çamurdan gidelim.